Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kullanıcının girdiği sayının faktöriyelini hesaplayan programı yapmaya çalışacağız. Ee, kütüphanelerimizi ve void main'imizi yazdım ben daha önceden. Vakit kaybı olmasın diye. Hemen integer türünde bir değişken tanımlıyorum. Daha doğrusu değişkenler tanımlayacağım. Bunların biri i olacak. For döngüsünde kullanacağım. Biri sayı olacak. Diğeri de faktöriyeli tutacağım. Fact diye bir değişken olsun. İlk önce kullanıcıdan bir sayı girmesini isteyeceğim. Bunun için öncelikle bir kullanıcıdan mes e, kullanıcıya mesaj veriyorum. Faktöriyeli hesaplanacak sayıyı giriniz. Arkadaşlar, Türkçe karakter kullanmaya dikkat edelim. Türkçe karakter kullanmamaya dikkat edelim. Yoksa programımızda saçma sapan bir görüntü oluyor. Şimdi scanf ile kullanıcıya mesajı verdikten sonra ee, kullanıcıya mesajı verdikten sonra bu sayıyı girdireceğim. Yüzde D diyoruz. Ampersand'ı unutmuyoruz ve sayı diyorum arkadaşlar. Noktalı virgülü bırakıyoruz. Şimdi arkadaşlar e, faktöriyel hesaplayacağız. Faktöriyel nasıl hesaplanır? Mesela beş faktöriyel ise beş çarpı dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir şeklinde hesaplanır. Biz bir for döngüsüyle yapabiliriz bunu. E, for döngüsüyle nasıl yapacağım arkadaşlar? İ diyeceğim eşittir sayı. Yani e, kullanıcının girdiği sayıya eşitliyorum i'yi. Kullanıcı hangi sayı girdiyse for döngüsü buradan başlayacak. İ e, büyük eşittir bir oluncaya kadar, hani bir oluncaya kadar devam edecek. Ve i eksilecek. Birer birer azalarak eksilecek. Yani birer birer azalarak gelecek. Ee, hemen for'un içerisine faktöriyeli hesaplattı. Hesaplatmak istiyorum ben. Faktöriyel eşittir diyeceğim. Faktöriyel çarpı i. Faktöriyeli hesaplattık. For döngüsünün dışarısına çıkıp printf ile en son sonucu yazdıracağım ben. Niye for döngüsünün dışına çıktık? For döngüsü sadece bizim hesaplamamıza yardımcı olacak. Printf ise en son bizim sonucumuzu yazdıracak. Faktöriyeli burada yazdırıyorum. Hemen çalıştıralım arkadaşlar. Burada bir hata verdi. Hemen hatamızı bulalım.
Arkadaşlar hatamız şurada. Bunu yanlış yazmışım. Şu şekilde olacak. Programımızı çalıştırdık. Çalışır çalışmaz bize lütfen faktöriyel hesaplanacak sayıyı giriniz diye e, bir mesaj verdi. Ben beş olarak giriyorum ve Enter'a basıyorum. dokuz yüz altmış diye bana bir değer döndürdü. Fakat hatalı döndürdü. Niye hatalı döndürdü? Hep beraber gelin bu hatayı bulmaya çalışalım. Niye hata verdi arkadaşlar? Ee, şurada ilk önce faktöriyeli bir olarak tanımlayacağım. bir olarak tanımlamazsam bize hatalı sonuç döndürüyor. Faktöriyel bir olsun ki yani üstüne sürekli eklemesin. Sürekli ekliyor burada çünkü faktöriyel bir olarak tanımladığımızda farklı bir işlem yapıyor. Şimdi göreceksiniz. Az önce beşi dokuz yüz altmış olarak bir sonuç bulmuştu beş faktöriyel girdiğimde. Enter'a bastım. Şu an yüz yirmi gibi doğru bir sonuç buldu. Hemen programı test etmek için farklı bir sonuçla deneyelim. Bu sefer üç giriyorum. Programımızın bize altı diye değer döndürmesi gerekiyor. Enter'a bastığımda altı olarak bize değer döndürdü. Programımızın çalıştığını gördük. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Program bu kadar.